İç siyasette. <laughs> Şimdi ıstakozu biliyorsunuz. Istakoz. Ahmet, o AK Parti logosu var mıydı bizim ıstakozda? Dün verdik mi seninle? Ver, <laughs> olma mı diyor. Ver bakalım şunu ya. Şimdi bu logo önümüzdeki günlerde değişebilir. Hatta Ahmet becerikli adam ortaya <laughs> ıstakozun yerine Rolex bir saat bile koyabilir. Şimdi ıstakoz <laughs> bu. <laughs> Ya bu çok komik ya bu. Istakoz olayı çıktıktan sonra Şebnem Hanım yine <laughs> millet akıllı veya millet dalgasını geçiyor sosyal medyada. Seviyorum o yüzden. Böyle bir logo yaptı, tamam mı? AKP'nin logosunu biliyorsunuz. Aslında ampul. Ampul ve bir de AKP'nin logosunu getiriyor. Onu da tam bir hatırlayalım bir kez daha ya. Şimdi <laughs> bir zahmet. AKP'nin logosu ampul ve böyle bir şey. Ha işte bu. Ha tamam, ampul. <laughs> Her neyse değiştirelim. Ahtapot diyorum buna ben. Şey diyelim. Ne bunun ismi? Istakoz. Istakoza dönelim. Istakozdan sonra işte böyle bir sosyal medyada geyik yapıldı. İnsanlar tebessüm ediyor. Evet, komikti de gerçekten. Gülüyoruz işte böyle. Şimdi birinci ıstakoz vakası vardı. İkinci ıstakoz vakası Ankara'da Mamak'ta bir belediye meclis üyesi AKP'nin o yaş günü faaliyetindeyken, ama o ıstakozun balık olduğunu biliyor. Kabuklu bir yiyecek olduğunu bilmiyor. Balık diyor onu. Balık diye biliyor. Her neyse. Ama öğrendi artık onun kabuklu bir deniz ürünü olduğunu. Dalga geçmiyorum yani, ne dalga. Cahiliyetini gideriyorum adamın. Ve geldik bugüne. Bugün de Allah sabahleyin kalktığımız, öğrendiğimiz olaylardan bir tanesi Rolex. Istakoz gitti, Rolex geldi. Diyeceksiniz ki bu ne ya arkadaş diyeceksiniz. Şimdi Bahadır Yenişehirlioğlu diye bir vekili var. AK Parti'nin Manisa vekili. Dizilerde filan oynuyor bu kişi. Bu Abdülhamit dizisinde filan oynadı bu insan. Şu görmüş olduğunuz sakallı gözlüklü beyefendi. Şimdi orada Ahmet, ha. Şimdi fotoğraf Türkiye Büyük Millet Meclisi burası herhalde dün çekildi. İnsanlar gelmiş. İşte insanlar gelince onlarla bir fotoğraf çekilmiş ve orada işte ardından bu fotoğrafları paylaşıyor. İki tane fotoğraf paylaşıyor. İşte orada bir mesajı da var. Mesaj da işte milletin gönlüne girdik, işte milletimiz bizi seviyor gibilerinden. Twitter'da hatta görebilirsin Ahmet, getirirsen tam o mesaj ne yazdığını da görebiliriz. Şimdi tabii fotoğraf. Ha işte hayır, biz bu milletin ta kendisiyiz diye bir mesaj da yazdı, tamam mı? Şimdi tabii sosyal medya çok dikkatli arkadaşlar. Yani izleyen sosyal medyada olsun, televizyonda olsun. Ben bunu televizyonculuk yaptığım için biliyorum. Daha yakinen biliyorum. Yani Bahadır Bey'den daha fazla biliyorum. Hemen kolundaki saate bakmış. Kolundaki saat Rolex. Bu saatin değeri Ha işte bu. Biz bu milletin ta kendisiyiz diye. <laughs> Tamam mı? Ta kendisiyiz diye. Yani o ta'nın sonunda başkaları başka bir şeydi. He, biz de Rolex saat takıp ıstakoz yiyebilsek haklısınız demiş. Tamam mı? Bunun gibi çok geldi. Ondan sonra dişleri de herhalde kaplamaymış. Millet ağzımızda bizim diş yok diyor. Sizin dişleriniz takılı şey diyor, kaplama diyor. Bizde diyor kolumuzda doğru düz saat yok diyor. Rolex saat takmışsınız diyor. Gerçek herhalde bu, çakma değil. 16.200 ile 16.800 euro arasıymış bu. Yani aşağı yukarı 550 560 bin, 562 bin TL. He. 562 bin TL. Ondan sonra bu gelen eleştirilerden sonra Bahadır Bey o fotoğrafı kaldırdı. <laughs> Tamam mı? Ve ıstakozdan sonra da yeni bir krizi oldu AK Parti'nin. Bu da bir Rolex saatin neden olduğu krizdi. Yani bugün mesela o ıstakoz yerine, amblem yerine şimdi Rolex saat gelecek. <laughs> Tamam mı? Amblem, öyle bir amblem olacak. Aslında burada yani tabii ki insanlar karides de yiyebilir. Tabii ki insanlar kebap da yiyebilir, pasta da yiyebilir. Parası varsa ıstakoz da yiyebilir. Bunu siz de yiyebilirsiniz. Ahmet de yiyebilir, ben de yiyebilirim. Paramız ölçüsünde yiyebiliriz, içebiliriz veya yemeyebiliriz. Ama burada önemli olan ne biliyor musunuz? İşte insanlara verilen görüntü. İnsanlara verilen, bizlere, kamuya verilen görüntü rahatsız edici. Yani parası varsa Rolex saat de taksın. Yani çakması da olabilir, gerçeği de olabilir. Demek ki parası var. Rolex saati de varmış. Ama siz bu insanlara, toplum bu kadar kötüyken, fakirken, yoksulken, yoksunken sizler sizler yönetenler olarak bu şekilde görüntü verdiğinizde insan rahatsızlık duyuyor, hicap duyuyor, utanıyor. Sizin adınıza utanıyor. Burada sizin ıstakoz yemenizi ben eleştirmiyorum. Veya ne bileyim Rolex saat takmanızı da eleştirmiyorum. Ama dikkatli olmanız gerektiğini söylüyorum. Çünkü siz ülkeyi yöneten iktidarın milletvekillerisiniz. Bir bakan değilsiniz. Ama AKP'nin biriniz İzmir milletvekili, diğeriniz Manisa milletvekili veya diğerleri. Yani ülkeyi yöneten partinin içerisinde yer alıyorsunuz. Sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Yaşayışınıza, yediğinize, içtiğinize, sosyal medyada yazdıklarınıza ve paylaştıklarınıza. Beni rahatsız eden bu maalesef topluma vermiş olduğunuz bu görüntü. Toplum fakr-ı zaruret içerisinde acı çekerken maalesef sizler aslında zenginlik görüntüsü veriyorsunuz ve insanlar soruyor. Ya toplum bu kadar fakirken sen nasıl zenginleşebiliyorsun bu kadar? Veya sen nasıl bunları yapabiliyorsun? Nasıl zenginleştin? Kafasında hemen o, belki zengin değiller. Tamam mı? Yani ıstakoz yemekle zengin olmuyorsun. Rolex saat takmakla da zengin olmuyorsun. Ama insanların aklında o ıstakozu yediğine göre bu evet paralı veya var bunda bir şey. Veya o Rolex'i taktığına göre Rolex olduğuna göre bu adam çok zengin. Nasıl yaptı bu parayı? Bal tutan parmağını yalıyor demek ki diye düşünüyor. Bal tutan parmağını yalıyor. İşte o yüzden eleştiriliyorsunuz zaten. Yani bir tarafta kibir, Bir tarafta tasarruf diyorsunuz ama yapmadığınız tasarruf ve israf. Diğer tarafta çöküşünüz, diğer tarafta yozlaşmanız. Hepsi bir bütün oluyor. Ondan sonra da ortaya çıkan bu görüntü sizi de partinizi de Erdoğan'ı da hepsini de etkiliyor. Benim bakış açım bu. Aslında bu gibi insanların daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü bunlar ülkeyi yönetiyor ya. Ülkeyi yöneten adam 32 dişiyle sırıtıyor. Sanki ülke çok iyiymiş gibi. Yani bir de taktığına ettiğine dikkat et arkadaş. Yediğine içtiğine de dikkat et. Sen ülkeyi yöneten partinin üyesisin. İnsanlar tabii ki sana hesap soracak. Bahadır Bey, Osmanlı dizisindeki gibi değil bu. Osmanlı'da Abdülhamit dizisinde oynamış bir insandı bu kişi. Sanatçı kökenliği de var zannedersem. Ve daha sonra da milletvekili oldu. Erdoğan'a çok yakın bir isim. İşte olmuyor. Diğeri de gazeteciydi mesela. O hanımefendi. Neydi ismi? Neydi ismi? Takozyan. Yani Şebnem Bursalı. Yani hepsi bir şekilde işte yakın oluyorlar ya iktidara. Oradan da nemalanmaya çalışıyorlar. Neyse. Bu zihniyetin değişmesi gerekiyor. Böyle yaptığınız müddetçe sizin seçmeniniz sizden uzaklaşır. Sizin seçmeniz sizin değişmenizi istiyor. Ama değişmeniz artık mümkün değil. Çünkü Erdoğan'ın değişmesi gerekiyor. Erdoğan da değişemez. Şatafata alışmış bir insan veya işte sosyetik yaşama alışmış bir insan, rahat yaşama alışmış bir insandan bahsediyoruz. Altındakiler de öyle zaten. Zenginleşme var. Veya ne bileyim işte toplumun üstünde bir yaşam seviyesine sahipler. Erdoğan da öyle yaşıyor, bu da öyle yaşıyor. Neticede topluma baktığınızda toplum diplerde yaşıyor. İşte Padişah dizisinde Bahadır Bey'in, gerçek Bahadır Bey'le diğer Padişah dizisindeki Bahadır Bey'in durumu. Yani bunlar, insanlar bunları sorguluyorlar. İnsanlar aptal değil Bahadır Bey ya. Veya işte ne bileyim Şebnem, insanlar saf değil, aptal değil. Tahsin Paşa'yı mı oynamış? Varsan baksan Tahsin Paşa vatanperver, öyle bir roldür kesinlikle. Bir bak. Bak bak öyledir kesin yani. İşte ne bileyim itibar sahibi, onurlu, gururlu bir insandır Tahsin Paşa tarihte. Büyük bir ihtimal öyledir diye tahmin ediyorum. <laughs> Ama işte yani rolle gerçek birbirinden çok farklı. Böyle de şaşırdığınızda çakılırsınız. O zaman kaldırmayacaksın fotoğrafını. Neden utanıyorsun arkadaş? Bahadır Bey, hırsızlık mı yaptın da o saat taktın sen kolunu? Ha? Hırsızlıkla mı yaptın, şey yaptın? Hayır. Helal parayla almışsındır. Dizilerde oynuyorsun. Dünya kadar da para kazanmışsın. Hak ederek almışsındır diye düşünüyorum. Neden kaldırıyorsun ya o zaman? Ya demek ki bir yanlış olduğunu görüyorsun ve utanıyorsun. Ama kaldırmayacaksın o zaman. Çünkü senin ben karakterinden şüphe duyarım. Kaldırdığın anda senin karakterinden şüphe duyuyorum şu anda. Şüphe duymaktan öte artık yani Yani karakterinin olgunlaşmadığını görüyorum. Her ne kadar sakalların beyazlaşsa da, saçınız beyazlaşsa da karakterinizin oturmadığı ortada, fotoğrafınızı kaldırmışsınız. Arkasında duracaksın. Arkasında durmak zorunluluğunuz var. Evet, okuyalım. 20 euronun üzerindeki hediyeler hediye grubuna girmez, hediye değildir. O kedidir kedi demiş bir tanesi. Istakoz yiyebilirsiniz ama benim de size zıkkımın kökünü yiyin deme hakkım var. Helal etmiyorum demiş. Ya bak, adam helal etmiyorum diyor şimdi. Ne diyeceğiniz bunlara? Var mı bir şey, sözünüz var mı? Çünkü insanların açlığıyla dalga geçiyorsunuz ya. Şimdi sinirlendim bak. Öfkeleniyorum şu an. Diyor ki bazen bir vatandaş onu söyledi. Yayının başında gergin anlatıyor. Bu gergin anlatılacak bir şey. Çünkü geriliyorum. Sabahleyin haberleri seyrediyorum. Sözcü'de. Bizim Barış diye bir arkadaşımız var Ankara'da. Et balığın önüne gitmiş. Ya bu arada et balık %25 zam yaptı ete. Biliyorsunuz. Kasaplara da gelecek şimdi. Sabahın saat 4.30'unda 70 küsür yaşında bir adam kuyruğa giriyor. Et alabilmek için, kıyma alabilmek için. İşte 1 kilo kıyma, 1 kilo kuşbaşı, 1 kilo tavuk alabilmek. Sabahın 4.30'unda. İsmini almış o adamın. Hatırlayamıyorum şu anda. Yaşı 70'in üstündeydi diyor. İşte o insanların maalesef ahı dokunacak size veya ahı dokunuyor size. O insanların ahıyla bu hataları yapıyorsunuz. Ne dedin Ahmet'im? Ha, bu da evet Hüseyin Filiz. Bu da Maldivlere giden. Maldivlere giden. Ya gidebilir. Ben yani parası olan gitsin. Ama arkadaş bak, sen bu ülkenin topluma verdikleri görüntü. Bu Hüseyin Bey siyasetçi olmasa, benim de bir arkadaşım var. Çok sevdiğim bir abim. O da gitti Maldivler'de tatil yaptı. Geçen gün fotoğrafını göndermiş. O keyif burada diyor. Parası var gitsin. Ama bir siyasetçi değil o. O koysa sosyal medyada laf olmaz. Kimse tanımıyor. Ama bunlar siyasetçi. Bir de bunlar ülkeyi bu çıkmaza getiren, ülkeyi çıkmaza getiren bu hükümetin adamları, insanları. Bunların bu görüntüleri paylaşması toplumu rahatsız ediyor. Siyasetçi kimliğiyle birlikte. Bir de bu partinin elemanları, partilileri. İşte o yüzden zaten bütün rahatsızlık, topluma verdikleri bu görüntünün rahatsızlığının sebebinde bunlar yatıyor. Yani normal alelade vatandaş olsa ben ne diyeceğim ki bu insana? Neden mi gittin diyeceğim. Tanımam etmem zaten. Veya neden mi ıstakoz yedin diyeceğim Şebnem'e. Veya neden mi koluna saat taktın diyeceğim Bahadır Bey'e. Hayır demem. Ama sen bu iktidarın adamıysan veya milletvekiliysen bunları yapıyorsan yapmaman gerekiyor. Görmemişin oğlu olmuş demiş bir tanesi. Devamını siz getirin artık. Bu görmemişlikten ziyade yani kibir diyeyim ben buna ya. Kibir diyeyim. Şimdi gel.